Bugün bir önceki videodan çok fazla istek gelen French Press'te ufak bir hack nasıl yapılır, nasıl daha iyi kahveler elde edilir, bununla alakalı kısa bir video paylaşacağım. Çok daha lezzetli, çok daha iyi kahveler, çok daha temiz içimli, daha az acı kahveler içmenizi sağlayacak bu ufak hile. Hemen başlayalım. French Press'imizi alıyoruz. Tercihen filtresi çıkan bir French Press olmalı. Ben burada Bodum'un Java modelini kullanıyorum. Filtre kısmını çıkartıyoruz. Açıyoruz. Bir kağıt filtreyi şöyle süzgecimizin boyutunda yuvarlak şekilde kesiyoruz. Sonrasında tam ortasına yerleştirip şöyle tam oturmasını sağlıyoruz. Bundan sonra süzgecin üst kısmını gene yerine takıp geri bağlıyoruz. Bağlayamıyoruz. Bağlıyoruz. Bağlayamadık. Bağladık. Ve kapatıyoruz. Bu şekilde ince partiküller bardağınıza geçmeyecek. Çok daha temiz içimli, daha normal filtre kahveymiş gibi deneyim yaşayabileceksiniz. Her kullanımdan sonra bu kağıdı atıp yenilemeyi unutmayın. Bir diğer nokta, basarken birazcık daha zorlanacaksınız. Panik yok, herhangi bir problem yok. Sadece geçtiği anda bu süzgeç suyun geri kahvenize müdahale edip daha fazla şey çözmesini ve istenmeyen acı tatların bardağınıza gelmesini engelleyeceğini garanti edebiliriz. Diğer kısa videolarda görüşmek üzere.